Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Bugün hep birlikte keyifli bir Rivals maçını takip edeceğiz. Artık futbol için tüm şartlar hazır ve tüm stadyum maça kilitlendi.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum.
Şerefsiz Mourinho'nun takımı.
Herkese iyi seyirler.
Bak şimdi neler yapacağım.
Ve ev sahibinin ilk on birine geçiyoruz. Kalede David Raya, İbrahim
Ve gol mü geliyor?
Lan Duran, lan Duran.
İlk gol atmak için çok büyük bir fırsat buldu ama kaçırdı.
Adeta maça önde başlama fırsatı buldular ama hiç iyi kullanamadılar.
Şimdi bir top kaybı geldi. Oosterwolde, Fred. Güzel bir pas. Şimdi bir şut.
Hyundai'sa.
Ve gol! Topu harika aşırtıyor ve kaleciyi avlıyor.
Benfica'ya ve Mourinho'ya girer umarım gol.
İşte golü tekrar görüyoruz.
Ay.
Savunmada büyük bir boşluk oluştu ve kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
David Beckham.
David Beckham mı?
Haaland topu kaptırıyor.
Arıcı oldu oğlum David Beckham. Arıcı, arıcı. Arı mı oynuyor lan burada?
Ederson. Skriniar. Ederson. Fred. Fred.
Aklın gitti değil mi? Aklın gitti.
Şanslı bir anda topu kaptırdı.
Aklın.
Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Rakibin önemli hücum tehdidi karşısında savunma topu kazanıyor.
Rakip kalede tehlike yaratabilir.
Hadi be.
Muazzam bir kurtarış. Birebir de rakibine geçit vermedi.
İnanılmaz bir refleks, inanılmaz.
Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir. Şimdi rakibini geçti. Ljungberg. Şimdi pas arası yaptı. Saka takımının atağını şekillendiriyor. İsmail Yüksek. Oosterwolde. Şimdi karşı takım topla oynayacak. Rakibine karşı birebir de etkili. Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar.
Tehlikeli olabilecek bir ataktı. Savunma çok iyi pozisyon aldı.
Kerem Aktürkoğlu nefis bir ara pası yolladı. Gol, gol, gol! Fark şimdi ikiye çıkıyor. Ve durum iki sıfıra geliyor. Ve ince bir ara pası gönderdi. Ve top ağlarda gol!
Güç olsun, çıkartması güç olsun Benfica'ya.
Top giderek açılıyor ve şimdi üçe çıkıyor. Ve maç kaldığı yerden devam ediyor. United farkı üç yaparak galibiyete bir adım daha yaklaştı.
Humble oldun değil mi Kerami?
Aradan çok iyi gördü.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ederson jeneriklik bir kurtarış yaptı. Ceza sahasına doğru kullandı. Ve top pas farklı üstten dışarı gitti.
Ay.
Gole çok yaklaştı. Şanssız bir an.
Marco Asensio. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Szymański nefis bir ara pası yolladı.
Oh my god.
Gol, gol, gol!
Oh my god.
Fark dört oldu.
Oha ne ara?
Rakipleri bir türlü çare bulamıyor.
Tabii dakika yirmi altı sadece.
Şimdi golün tekrarına bakalım.
Şerefsiz Mourinho'ya gıcık oluyorum çünkü.
Szymański nefis bir ara pasla hücumu hareketlendirdi. Sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun çok sert vuruşunu görüyoruz. Nefis bir gol.
Portekizli piçe Fener'le uğraşmamasını söylemiştik.
Fred. İyi bir hava topu. Şimdi pozisyona girebilirler.
Vay.
Topu karşılamayı başardı. Kontradan fırsat yaratabilir.
Of. Beşledik be.
Ve gol yağmuru devam ediyor. Rakip takımın işi artık mucizelere kalıyor.
Tamam, bu bitti. Acı mental olarak bitti.
Ya asılma kardeş abi. Dünya kardeşliği sana işte. Dünya barışı.
Pozisyon aldı ve pası kesti.
Bak piçe bak piçe.
Saka mutlak pozisyonda.
Herkesi çalımlayıp gol attı ama şimdi.
Ve top ağlarda.
Allah.
Gol atıyorlar ama daha fazlasına ihtiyaçları var.
Ağla hayvan.
Rakip kaleye doğru ilerliyor.
Lan.
Pires için mutlak bir fırsat. Ve bu top kaleciye takılıyor.
Çocuk kendisiyle alay etmememiz gerektiğini söylüyor.
İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. United topun kontrolünü kaybetti. Baskı vardı ve kaleci topu kontrolünü aldı. İyi zamanladı ve müdahaleyi yaptı. Haaland. Haaland takım arkadaşlarından gerekli desteği alıyor. Ve hücumda bir anlık hata sonrası top rakip takıma geçiyor.
E sonra ne oluyor peki?
Kontra için uygun bir fırsat. Ve kontra atak sonuç vermiyor. Top kaybı.
E.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Rakip yarı sahada kritik bir pas arası yaptı.
Yes.
Ve top ağlarda. Geri dönmek için çabalıyorlar. Kerem Aktürkoğlu. Fred. Ve bu pasın hedefine gitmesine izin vermedi. David Beckham. Arkadaki boşluğu iyi gördü. Mutlak pozisyonda inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
Doğru reaksiyonu vermek için çok kısa bir süresi vardı ama başardı.
Yakın mesafeden çok sert bir şut denedi, az farkla kaçırdı. Bu mesafeden öncelikle kaleyi tutturmayı düşünmeliydi. Hücum bölgesinde iyi bir noktada pas arası yaptı. Top ayağında ve bir fırsat arıyor.
Sen ne yapıyorsun lan? Soytarı.
Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
İki takım da yerlerini aldı ve ikinci yarı başlıyor. Rakibini geçti ve şimdi etkili olabilir. Ve takım arkadaşı topu kazanmayı başardı.
Kemal.
Mert Müldür. İsmail Yüksek. Şimdi kendi yarı sahalarında paslaşarak biraz zaman oynuyorlar. Szymański.
Evet Özkan, tribünler şu izledikleri oyundan çok rahatsız ve tepkilerini ortaya koyuyorlar. Yenik durumda olmalarının yanı sıra uzun süredir topla buluşamıyorlar bile. Hiç iyi bir gün geçirmiyorlar.
Szymański bu havadan pasla arkaya sarkabilir. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Vuracak gibi. Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Ceza sahasındaki arkadaşlarına doğru. Şimdi topu kaleye gönderiyor. Şimdi ileride topu kapıyor. İsmail Yüksek. Skriniar. Çağlar Söyüncü. Mert Müldür.
Sevgili futbol severler, sosyal medyada maçın en iyi oyuncusu oylamasına katılmayı
Marco Asensio. Topu arkadaşına yerden göndermek istedi fakat az farkla taca çıktı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Haaland vurabilecek mi? Tam zamanında engelliyor. Ve bu topu kurtarıyor. Derinlemesine bir top gönderdi.
İsmail Yüksek. Oosterwolde. Mert Müldür. Topu rakibe kaptırmadan sürenin akmasını istiyorlar.
İleri çıkmaya pek niyetleri yok gibi.
Skriniar. Fred. Tehlikeli bölgede pası kesti ve bir atak şansı olabilir. Ljungberg bu topu ağlara gönderebilir. Ve top ağlarla buluşuyor. Skriniar. Oosterwolde. Szymański. Bu pas arasıyla rakibin hücumunu sonlandırıyor. Havadan iyi düşündü. Ve ceza sahasına doğru bir orta gönderiyor. Top uzaklaştırılamadı, tehlike sürüyor. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Kerem Aktürkoğlu gol pozisyonunda. Önce direk, sonra kaleci. Kaleci için şanslı bir an. Haaland. Szymański mutlak gol pozisyonunda.
Brutality.
Ve top ağlara gidiyor. Müthiş bir performans sonrası gelen hat-trick. Bellingham topla birlikte ilerleme fırsatını değerlendiriyor. Bellingham mutlak pozisyonda.
So.
Yakın mesafeden bu vuruşu müthiş kurtarıyor.
Son derece zor bir kurtarış yaptı. Sezgileri çok kuvvetli.
O vuruşunu yapsa da isabeti bulamıyor.
Savunma iyi bir baskıyla pozisyonu bozdu.
Oosterwolde. Oosterwolde. Fred. Şimdi topu kendi yarı sahalarında tutarak sürenin ilerlemesini bekliyorlar. Anderson Talisca. Etkili bir müdahale geliyor. İyi yere gönderdi. Şimdi tehlikeyi büyütebilir. Ve bu top kaleciye takılıyor. Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Kaleci topu elleriyle kontrol ediyor. Marco Asensio.
Anderson Talisca şimdi aradan harika gördü. Mücadelenin normal süresinde son on dakikaya girmiş bulunuyoruz. Fred ve bu topa engel oldu.
Savunma dikkatli davrandı. Tam zamanında araya girerek tehlikenin büyümesini engelledi.
Nelson Semedo. United topun kontrolünü kaybetti. Ve orta sahada üst üste top kayıpları izliyoruz. Anderson Talisca. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Kerem Aktürkoğlu gol pozisyonunda.
Kendi silahlarıyla vuruyorum.
Ve gol! Topu harika aşırtıyor ve kaleciyi avlıyor.
Kerem'in attığı goller daha manidardır Benfica için.
Gole bir kez daha bakalım. İlk pozisyonda bir rakibini çalımlayan oyuncu tehlikeyi iyice büyütüyor. Sonrasında çok şık bir aşırtma golünü izliyoruz. Kalecinin çizgide olmadığını gördü ve işi bitirdi.
Topu muhafaza edemiyorlar. Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Gol, gol, gol! Hat-trick yapıyor. Müthiş bir performans.
Gol bir kez daha ekranlarınıza geliyor. Tabiri caizse defans ortada yok diyebiliriz. Bu durumda kalecinin de bir şey yapması pek mümkün değildi.
Bu topu kullanamadılar. Kanattaki boş alan United için hücum şansı sunabilir. Birebir de etkili. Kaleci müthiş atladı ve bu topu kurtardı. Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Havadan göndererek savunma arkasını düşündü. Gol! Son dakikalarda golü buluyorlar. Fakat ve maç sona eriyor. Ev sahibi bugünkü mücadeleyi kaybediyor.
Rakip kendilerinden daha üstündü. Bunun neticesinde ağır bir mağlubiyetle karşı karşıya kaldılar.
Bugün bireysel olarak çok yüksek bir performans seviyesine ulaştı.
Bugün rakipleri